Şimdi şeyde yani ruhların belirlenmesinde hangi anneye hangi babaya gittiğinde ya da o orada bir e, seçim,
Adamın kendisi mi?
evet.
Yok, ona Allah karar veriyor. Sen buna gideceksin, sen buna gideceksin, sen buna gideceksin. İnsanın iradesi yok. Ondan dolayı da bir üstünlük değil. Yani doğduğu anne babası ona bir şey kazandırmıyor yani. Evet.
Ruhun bir şekli ağırlığı falan mı var?
Ne?
Şekil, ağırlık, madde, evet.
Ruhun mu? Yok, öyle bir şeyler yok. Farklı bir şey.
Psikolojide var diyorlar hocam.
Ha?
Psikolojide var diyorlar.
Psikolojide var diyorlar da maddi bir şey değil yani. Ruh maddi bir şey değil. O şimdi o kapıyı açarsak oradan çok şeyler girer çıkar, olmaz. O kapalı kalsın. Ruha akıl diyen var, ruha kalp diyen var, ruha nefis diyen var. Başka ne diyormuş? İmam Gazali'ye göre başkadır. Başka başka şeylerdir yani.
Peki baba, e, Allah Celle Celaluhu ruhları yarattığı zaman ben sizin Rabbiniz dediği, değil miyim dediğinde orada bütün ruhların hepsi e, yani sen bizim Rabbimizsin dediler, yoksa mesela günahkar olanlar aynı şekilde demediler değil mi?
Bu da başladı konuşmaya. <laughs> Demediler. Ayrıldı, dörde ayrıldılar. Secde edenler, etmeyenler, kafir olanlar, mümin olanlar. Orada ruha bir e, tercih yapma seçeneği verdi. Neden böyle yaptı? Ayet diyor ki, da biz bundan gafildik demeyesiniz diye. Hani sen biraz önce dedin ya, biz Resulullah'ı görmedik. Görüp görmemem bir şey ifade etmiyor. Resulullah'la senin bağlantın önemli olan. Şimdi bazı adamlar var, geliyorlar dergaha, hemen tarikat dersi ver bana diyor, alıyor gidiyor. Bir bağlantısı var. Ruhlar aleminde onu ayırmışlar yani. Yani bazı insanlar vardır, gördüğün zaman onunla muhabbet duyarsın. Bazı insanlar vardır, görür görmez nefret edersin. Adam sana bir şey yapmadı. O ruhlar aleminden kaynaklanıyor. Ruhlar aleminde onunla tanışmış, muhabbet etmiş. Bu dünyaya da gelince bunların kavgası ruhlar aleminde başlamış. <laughs> Zıt gidiyorum diyor ya, zıt gitmesinin sebebi oradan gelen bir zıtlık var yani.
Biliyorum, ben de onu düşünüyorum.
İnan bana evliyalardan fırça yiyeceğiz. <laughs> Orada bazı ruhlar, şimdi bazı adamla karşılaşıyorsun, adamı ısınıyorsun, bir muhabbet duyuyorsun, diyorsun ya e, yabancı gelmiyorsun sen bana diyorsun. Yani sanki daha önceden görmüşsün, konuşmuşsun gibi bir hisse kapılıyorsun. O ruhlar aleminde gördüğün adam o. Bazılarını görürsün, görür görmez adamdan kaçmak istiyorsun. O da işte ruhlar aleminde zıtlaşmadan meydana geliyor.
Estağfirullah el azim min külli zembi ya Rahim. Böyle kaydet kaydet sonra git hanıma izlet, beni de düşman yap. Hoca böyle söyledi de. Estağfirullah. Ben dedim ki ben hanımefendi hiç size böyle bir şey söyler miyim? Ben bütün söylediklerimi Süleyman'a söylemiştim.
Kayıt ver.
Estağfirullah el azim min külli zembi ya Rahim. Estağfirullah el azim min külli zembi ya Rahim. Bizde şimdi bu pandemi için kılavuz hazırlıyorlar ya. İşte şu meslek grubu böyle yapacak, bu meslek grubu böyle böyle böyle. Halbuki hayatın her safhası için böyle yapmak lazım. Hayatın her safhası. Adam evlenmek istiyor mu? Belediye müracaat etti mi? Dur diyecek devlet. Gel sana önce bir evlenme kursu verelim. Bir evlen. Bir tanı. Çocuk olacak. Çocuğu doğdu. Tamam mı? Çocuğu doğar doğmaz nüfusa gidiyor ya. Hemen yakalayacaklar. Dur diyecekler. Senin on beş günlük bir aylık kurs programın var. Gideceksin. Nasıl anne olunur? Nasıl baba olunur? Kitapçıklarda yapacak, hazırlayacak, verecek eline. Adam evleniyor. Gidiyor, ben evlenmek istiyorum. Ya sen evlilikle ilgili ne biliyorsun? Ne biliyorsun sen evlilikle? Hiçbir şey. Evlendim gitti. Ondan sonra boşanmaya koşa koşa niye gelip beni <laughs> meşgul ediyorsun? Yeni yasalar çıkartacak. Ben bunu kabul etmiyorum diyeceğim. Evlendin mi? Bak bu kurala göre gitmedin, boşandın. O zaman sana ceza veriyorum. Ceza veriyorum sana. Çünkü sen bu kitaba göre hareket etmedin. Olmaz mı doktor? Çocuk yapıyor, çocuğu nasıl yetiştireceğini bilmiyor ya. Hemen verecek eline bir kitap, bunu oku. Bu çocuk bir yanlış yaptı mı ceza sana gelecek. Mum gibi olurlar. Bak çıkabiliyorlar mı? üç milyar cezası var. Ölse de içeride kalıyorlar. Ya toplumu yetiştirmiyoruz yani. Toplumu yetişenler yetişmiş zaten. Geri kalan da bırakmışlar. Sürü bağışıklı olsun diye. Bu fikir mantıklı değil mi?
Kurs olayı çok mantıklı.
He?
Kurs olayı çok mantıklı.
Kursa gidecek. Baba, baba olmak istiyor. Müracaat edecek. Ben çocuk yapmayı düşünüyorum. <laughs> Kursa git. Ya bahçıvanlık kursu var. İlaçlama kursu var. Hat kursu var. Zırzımbiri kursu var. Her şeyin kursu var. Anne baba kursu var mı?
Eşinize nasıl davranacaksınız? Belki de vardır, biz görmedik yani. Eşine nasıl davranacak? Ha?
Var bazı yerlerde.
Bazı yerlerde var.
Aile terapistleri diyorlar ya hocam.
Ha. Ama halkı kapsamıyor.
Yok. Sıkıntısı olan gidiyor yani. Size gelenler gibi.
Ya, ha, halkı kapsayacak bir şey olacak yani. O da ki aynı kitaptan bir tane
Aile hekimleri gibi bir
ha kitap olacak. O bayana verilen kitabı da adam bilecek. Adama verilen kitabı da bayan bilecek. E, bir şey olduğu zaman bak bu kitaba göre gitmiyorsun diyecek. Yani sen bu kitapta böyle davran yazıyor ama sen böyle davranmadın. Kadın için de çok rahat olur, erkek için de çok rahat olur. Biz ilk çocuk dünyaya gelince Van'daydık. Çocuğu nasıl yapacağımızı bilmiyorduk. Yani besleyecek, büyütecek. Başımızda da bir büyük yok. Gittim bir tane kitapçıdan bir kitap aldım. Bebeğimi büyütüyorum. <laughs> Ciddi söylüyorum yani. Diyor bir aylıkken böyle davranın. İki aylıkken böyle davranın. Çünkü sana tecrübeyi aktaracak. Ya kaldıramıyorsun çocuğu. El ayağa çıkacak yani. Ne yapacağını bilmiyorsun. O çok zorlu bir süreçti yani. Anneniz babanız var değil mi yanınızda? Var mı?
Vardı.
Bizde kimse yoktu Allah'tan başka. Hep öyle her şeyimizi tek yaptık ya. Allah'tan Allah biraz akıl vermiş de gidip kitap alıp bakmaya şey yapıyorduk ya. Alem ennehu la ilahe.